Değerli dinleyenler, herkese merhaba. Bugün otuz dördüncü program ile karşınızdayız. Ben Doçent Doktor Devrim Alkaya. Acıpayam'ın güzelliklerini, havasını, toprağını, dağlarını, yaylalarını, suyunu, güzel insanlarını anlatmaya bugün de devam edelim. Acıpayam'a geldik. Acıpayam'da acaba nerelere gitsek, nereleri gezsek diye herkes şöyle bir düşünür. Hatta Acıpayamlılar bile Acıpayam'ın her noktasını gezmiş, görmüş değildir. Acıpayam tabii iki bölümden oluşuyor. Nedir bu bölümler dediğimiz zaman bir ova köyleri var. İşte Dodurga, Ucarı, Karkın, Yumrutaş, Dereköy, Yazır, Gümüş gibi. Bir de Gireniz Vadisi boyunca devam eden dağ köyleri, orman köyleri var. Sanki ikisi birbirinden çok ayrı coğrafyaymış gibi görünüyor. Ama her yer Acıpayam. Belki de ülkemizin en güzel noktalarından bir ilçe, dünyanın cenneti. Bugün sizlere Acıpayam'ın tarihi bir noktasından bahsetmek istiyorum.
Bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz beri.
Alacain adlı bir antik kent var. Bunun tarihteki adının arkeologlar Agatha Kome olduğunu söylüyorlar ama onlar da bu isimden tam emin değiller. Acıpayam'ın yaklaşık beş kilometre kuzeybatısında Bizans dönemine ait bir antik kent var. Tabii bu kent halen kazılmış, eserler ortaya çıkarılmış, turizm amaçlı geziye sunulmuş bir yer değil. Ama yine de o bölgede neler olmuş, kimler yaşamış bize fikir vermesi açısından gezilebilir. O bölgelerde antik kentler, lavanta bahçeleri, doğal güzellikler bizi bekler. Buraya Acıpayam ilçesinin içinden batıya doğru uzanan bir stabilize yoldan gidiliyor idi. Son asfalt attılar mı bilmiyorum ben de. Benim gittiğimde stabilize bir orman yolu ile gidilmişti. Ama büyük bir bölümü o tabii ki asfalt. Alacain veya Alicin diyor yerli halk. Bu ören yerinin güney bölgesinde çeşme yakınında dört beş tane çoban evi evler yapılmış. Adeta terk edilmiş bir bölge. İlçeye komple göç olduğu için pek o bölgelerde yaşayan kalmamış. Ancak yazları belki insanlar gidiyorlar. Antik kente ait bir tepede kale var.
Burada tabii bir tam böyle Alanya Kalesi gibi, Çeşme Kalesi gibi bir çeşme kalede hayal etmeyin. Doğal yapıdan dolayı kale gibi etrafı gözetlemek amaçlı yapılmış bir kale. Belki de bir sığınak olarak da zaman zaman tehlike durumlarında kullandılar. Yine orada bir kilise bulunduğu görülüyor. Kilisede dört bölüm halinde İsa ile ilgili freskler yer alıyor. Orta bölümde İsa'nın melekler tarafından gökyüzüne çekilmesi sahnesi var. E fakat tabii kıymetini de bilememişiz. Maalesef çok tahrip olmuş. Nekropol denen bir yer var. Nekropol mezarlık ya da ölüler şehri demek. E, bu bölgede yaşayan insanlar için iki tip mezarlar yapmışlar. Bir tanesi kayalara oyulmuş sanduka tipi mezarlar. Bir de düz platform haline getirilmiş kayalar üzerine de lahitler, lahit tipi mezarlar var. E, bu bölge peki ne zaman terk edildi dersek, işte Türkler bu bölgeye hakim olunca o bölgede yaşayan Rum denen, Bizans denen nüfus tabi oraları terk etmiş. Antik kente kazı ve düzenleme yapılsa belki hareketlilik artar ama tabi turizmin kendi içinde kuralları var. Kalacak yer, o bölgede yiyecek içecek için tesisler, düzgün bir yol, halkın turizme bakış açısı ve sıcaklığı ve turistik eşya satan mağazaların varlığı ve bu mağazaların tabi acente artı rehberler ile koordineli çalışması gibi turizmin görünmeyen kuralları var. Hani burada dağda bir antik kent var, gidin gezin demeyle de turizm başlamaz. Bunun için Acıpayam'ın biraz gayret göstermesi gerekir. Biz buradan yetkililere söylemiş olalım. Değerli dinleyenler, bugünkü konuşmamı da burada tamamlıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese güzel günler diliyorum.